Konya 2023 yılında Cumhuriyet tarihinin ihracat rekorunu kırdı. Birçok kalemde üretimde adeta altın çağını yaşıyor. Evet, bu durum her ne kadar sanayicinin yüzünü güldürse de fabrikalarda çalışacak işçi sorunu baş gösterdi. Öyle ki kapasite artıracak ya da yeni fabrika kuracak sanayiciler işçi sorunu nedeniyle sıkıntı çekiyor.
Konya sanayinde gerçekten işçi bulma problemi had safhaya ulaşmış durumda şu anda. Bugün sanayicilerimizin de en büyük sorunlarından bir tanesi işçi bulma problemi. Yani işsizlik probleminin olduğunu zannetmiyoruz. Kendiniz de görüyorsunuz, gazetelerde sayfa sayfa işçi arama ilanları var. Bunun yanında da hem fabrikaların duvarlarında hem de işçi servislerinde büyük harflerle işçi aranıyor ilanlarda bununla beraber devam ediyor. Yani bu sorun her geçen gün kartopu gibi büyüyor, işçi bulma problemi. Gençlerimizin istisnasız her konuda eskilerin tabiri bir mutlaka altın bilezik olmalı, kollarında bilezik. Onun için mesleki eğitime biz önem vermeliyiz ve hızlı bir şekilde de mesleki eğitimlerimizi artırmamız gerekir.
İşkur'da 50 bin işçi talep kaydı var ancak bu açık gün giderek daha da yükseliyor.
Konya her yıl neredeyse Türkiye ortalamasının 2,5 katı daha hızlı ihracatını geliştiriyor ve büyütüyor. Bu ne demek? Daha çok üretiyoruz demek. Daha çok satıyoruz. Daha çok satma isteğimiz var. Daha çok ihracat isteğimiz var. Dolayısıyla personel ihtiyacımız var. Bu hiç bitmiyor. Yetişmiş personel gücü yok. Maalesef yok. Usta dediğimiz belli standartlardaki yetişmiş eleman gücü sanayide maalesef yetersiz. Mühendisimiz var ama maalesef yetişmiş personelimiz, ustamız yok. İş beğenmeme, alan tercihi, seçim tercihi, ben işte buraya gelemem, bu işte çalışamam, şöyle rahat bir iş olursa filan gibi. Bu klasik hiç bitmeyen insanımızın, insan olmanın gereği belki de o eksikliğinden kaynaklanan bir problem var. Dolayısıyla sanayide personel ihtiyacı hiç bitmiyor.
Sanayiciler çalışanlara asgari ücretin üzerinde maaş verdiklerini söyleyerek özellikle sosyal medyada iş bulamıyorum paylaşımları yapanların ya iş beğenmediğini ya da bir algı oluşturmaya çalıştığını ifade ediyor.